İlçe başkanlarımızdan Hidayet abi, Yaycılı, Allah ruhunu şad etsin. Kelvatelat Tufan Bey, Allah ruhunu şad etsin. Mir Sadık Ağa, Mir Muhtar Ağa'nın kardeşi Mir Sadık Ağa Yeşil, Allah ruhlarını şad etsin. Iğdır ilçe iken ilçe başkanlıklarımızı yapmışlar. Ve gerçekten örsle çekiş arasında bu yaşlı büyüklerimiz Milliyetçi Hareket Partisi'ni bir yerlere taşıdılar. Bunun yanında Allah mekanını cennet etsin. Ben ona şahidim. Yaver Ünsal kardeşimiz bombalarla, kurşunlarla, silahlarla, zulümlerle göğüs göğüse gelerek milletimizi o kadar güzel motive ediyordu ki ve zaman zaman gelir bizimle de sohbet ederdi. Burada bir burnun kanamasına müsaade etmedi. Defalarca bombalandığı halde hiçbir zaman tahriklere gelmedi. Onu huzurunuzda ruhu şad, mekanı cennet olsun yad ediyorum. Iğdır'ımızın il, ilk, ilk il iken il başkanımız Yaver Ünsal Bey'dir. Bunun yanında Nevzat Aras kardeşimizi on yıl kadar mücadele verdi. Kendisi belediye başkanı çıkardı, milletvekili çıkardı. Herkes gibi benim de onun da hepimizin de eksi artı yanları vardır. Ben eksi yanını görmüyorum. Ülküdaşımın şerefli bir mücadele vermiştir. Allah razı olsun. Huzurunuzda kendilerine teşekkür ediyorum. Şimdi buradan bir de bizim bu davaya gönül verip bu dava uğrunda canlarını feda edenlerimiz vardır. Saygıdeğer belediye meclis üyelerimiz, inşallah hepiniz belediye başkanımızla beraber o güzel mevkiyi alır. Ondan sonra memleketimiz için güzel mücadeleler verirsiniz inşallah. Bu dava uğrunda hayatlarını feda eden fakat hiçbir şey beklemeden canlarını feda eden ülküdaşlarımızın sizlerin huzurunda saygıyla, hürmetle yad ederken başta geç gelin. Buyurun. Oradan sandalye. Ali Aras Bey'i Allah mekanını cennet etsin. Rahmi Akbulut, Erol Çiftçi, Fatma Tuncer bacım, Allah mekanını cennet etsin. Oğlu da burada tesadüf etti. Turgut Demirkaya, Rıfat Aziti, Adnan Işık, Necmettin Yıldız, Mustafa Hayat, mekanı cennet olsun. Yusuf Kaya, dün evvelsi gün anası rahmetli oldu. Beraber de bütün arkadaşlarımız ziyaret etti şehidimizin anasını ve Mazlum Türkeli kardeşimiz. Bunların ömürlerinin taze baharında kendilerini feda ettiler. Ömürlerinin davalarına, ideallerine, ülkülerine kurban verdiler. Onlar dünyalarını değişti, bizler ise şimdi onların hatırası olan Milliyetçi Hareket Partisi'ni ve Türk milliyetçiliği davasının mücadelesini vermek için bugün burada toplanıyoruz. Saygıdeğer hemşerilerim, değerli ülküdaşlarım, değerli basın mensupları, her zaman kahrımızı çektiniz. Allah sizlerden razı olsun. Belediye meclis üyelerimiz, İnşallah, inşallah huzurunuzda saygıdeğer başkanım, bir şeyi unutmayalım. Bu şehitlerin hepsi bir şeylerini feda ettiler. O gün kalk ayağa oğlum. Bir yaşında bile değildi anasının kucağında. Erzurum'dan ben getirdim. Anası rahmetli oldu. Şehit oldu. Bu memleket için otur. Bu millet için canını feda etti. Bugün o amaneti almışsınız. Amaneti götüreceksiniz. Burada ben duyuyorum efendim. Ben beşinci sıradayım, yedinci sıradayım, altı. Hayır, hayır, hayır. Bizimki bu değildir. Türk milliyetçiliği ülküsü bunu istemiyor. Ben baştan dedim, bir mücadelenin en zirvesindeyim. Niye? Iğdır adına bin iki yüz elli delegeden izin alınarak ben Iğdır'ı temsilen orada bulundum. Allah Genel Başkanımızın ömrünü uzun etsin. O gün o bu takdiri bizler için buyurdu. Burada yirmi ikinci sırada keşke ben olsaydım da bu tarihe adım geçseydi. Yani burada görev yapacak benim ülküdaşım değil midir? Benim arkadaşım değil midir? Orada görev yapacak da bizim arkadaşlarımızdır. Ama en önemli olan bir konu vardır. Milliyetçi Hareket Partisi listesinde bulundum. Ne mutlu. Ben davamın adamıyım. Ben idealimin adamıyım. Ben ideolojimin adamıyım. Bu kadar insanlarımız şahıslar için şehit olmadılar. Bu kadar insanlarımız idealleri için şehit oldular. Ve sizler idealleriniz kadar büyüksünüz. Yarın bu ağır yükü omuzlarınıza alacaksınız. Unutmayın, bu şehitlerin hatırasını, mabetlerini kucaklayıp taşıyacaksınız. Birileri bir şey diyebilir. Ve şimdi içinde Ali Çavuş'tur. Bunun e, Ali Ekber Bey'dir, Şamil Bey'dir, Kaçak Kerem'dir. Bunlar Azerbaycan Türklerindendir. Kendileri Türktür ve aileleri şu anda burada yaşamaktadırlar. Kerem Bey, Hamit Bey ve Ali Eşref Bey de Kürt kökenlidir. Yani bugün Kürt diyorlar.
E, Güneş ailesine mensuptur. Bunlar bu şekil e, yani Iğdır'ın karma milli kahramanlarıdır. Bizim burada Kürt, Azeri davamız yoktur. Bu memlekete, Iğdır'a kim emek vermişse, Iğdır için kim kanını feda etmişse, Iğdır için kim canını feda etmişse biz onlarla beraberiz. Bizim Kürt, Azeri konumuz, problemimiz yoktur. Ama siyasi Kürtçü olarak önümüze çıkarsa biz ona karşıyız. Ve burada milli birliğimizin, milli beraberliğimizin korunması adına bütün Iğdır halkının hepsi bir çiçek tarlasıdır bizler için. Genel Başkanımızın emir buyurmuş bulunduğu bu şekildir ve biz hepsini kucaklıyoruz. Hepsi bizim insanımızdır. Onun için yani burada bir Kürt, Azeri şu bu değil. Burada kim mücadele vermiş, kim kahramandır, kim Ermeninin, Rus'un önünde durmuşsa biz onları kucaklıyoruz. Onların heykellerini dikeceğiz. Musa Anter'lerin şunun bunun değil. Hayır, istemiyoruz onları. Dikeceğimiz Iğdır'ın kendi milli kahramanları vardır.
Bana İskenderun'un ilçe başkanını bir öğret de bana ne düşünüyorsun?
Bunlardır. Aldınız. Şimdi geçenlerde internet sitelerinde <clears throat> efendim Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı e, faşistlikle bir faşisttir. Bizim burada olan heykellerimizin, Iğdır'da olan heykellerimize yapılmasına karşı çıkıyor. Konulmasına karşı çıkıyor. Doğrudur. Ben her zaman karşı çıkmışım. Yine de karşı çıkacağım. Sebebine gelince Musa Anter'in kendi ilinde heykeli var mı yok mu? Bir. İkincisi Ahmet Efendi Hani. Bu zat İmam Hasan'ın torunudur, seyittir ve kesinlikle ve kesinlikle Kürt tasavvufu olarak geçiyor, öyle değildir. Ehl-i Beyt'tendir kendisi ve sevgimiz, saygımız vardır. Diğer heykellere gelince bunların hepsinin Iğdır'da herhangi bir hizmetleri olmamakla beraber bunların burada dikilmesi ben anlam veremiyorum. Yalnız bir milli kahramanlarımız vardır bizim. Bu milli kahramanlar Mustafa Kemal Atatürk'tür. Bu milli kahramanlar e, Nuri Paşa'dır, Mürsel Paşa'dır, Fevzi Çakmak Paşa'dır, Kazım Karabekir Paşa'dır. Bunlar Doğu Anadolu üzerinde hakları ve emekleri vardır mücadelelerinde. Şimdi bir de yöresel bizim milli kahramanlarımız vardır. Bu yöresel milli kahramanlarımız da bugün torunlar demiş bulunduğumuz Güneş ailesine mensup olan Kerem Bey, bunun yanında Hamit Bey, bunun yanında Ali Eşref Bey, bunun yanında e, Ali Çavuş, e, bunun yanında Kalba Ferhat'ın babası Ali Ekber Tufan Bey.
Ve Kaçak Kerem Tuzla'dan, Ali Eşref Bey, bunların vermiş bulunduğu mücadeleler Ermeni'yi, Rus'u, Iğdır düşmanlarını, Doğu Anadolu bölgesi düşmanlarını katliam yapan hatta Andranikleri bile dize getiren kişilerdir. Bunların heykelleri neden Iğdır'da dikilmiyor da? Hakkari'den filancının heykeli gelmiş burada dikiliyor. Sebebine gelince burada bir ırkçılık yapmaktadır. Burada bir siyasi şovenizm yapmaktadır. Kesinlikle ve kesinlikle biz onların burada olmasına karşıyız. Ben Milliyetçi Hareket Partisi Iğdır İl Başkanı olarak da karşı çıktım ve karşı çıkacağım. Eğer heykeli dikilecek olanlar varsa deminden beri saydığım Kerem Bey'dir, Hamit Bey'dir, Ali Eşref Bey'dir, Ali Ekber Bey'dir. Ee, bunun yanında Ali Çavuş'tur ve bunlardır. Diğerlerinin burada başka illerden getirip heykelin dikilmelerine karşıyım, karşı olmuşum, karşı olacağım da. Bu vesileyle benim kendi ilimin yarın Allah takdir buyurur, inşallah Allah nasip ederse Milliyetçi Hareket Partisi belediye başkanlığını kazandığı gün biz de meclis kararıyla bunu kaldırıp yerine bu milli Iğdır'ın milli kahramanlarının heykellerini dikeceğiz. Bu vesileyle basın toplantımız burada sona, son bulmuştur. Hepinize çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.